Beni çağırmışsın.
Evet, kısa ve açık konuşacağım. Hususi hayatında dilediğin gibi hareket etmekte serbestsin. Ama çocuğumun yanında ahlak kaidelerine riayet etmeye de mecbursun.
Ne demek istiyorsun Vedat?
Çok açık. Aşıklarınla Funda'nın yanında buluşmanı istemiyorum.
Buluşmadım, aniden karşımıza çıktı Süha.
Tahmin etmiştim olduğunu.
Suçum yok benim. Peşimi bırakmasını söylemiştim ona.
Terk edilmiş aşıklar inatçı olurlar.
Hiçbir zaman aşığım olmadı benim. İtham ettiğin kadar küçülseydim bu öldürücü acıyı çekmezdim. Çocuğuma yabancıyım, sevdiğim adama... Sevdiğim adam. O sensin Vedat. Gururunu sevgisinden üstün tutan sen. Şu anda anladım seni. Mektuplarımı yakmışsın. Tıpkı beni yaktığın gibi. Temizdi onlar. Seven bir kalbin atışı vardı o satırlarda. Ama yaktın onları. Bense gözyaşlarımla yıkamıştım senin mektuplarını. Noktasıyla, virgülüyle seni yaşatmıştım satırlarında. İşte aramızdaki fark Vedat.
Hem de kapanması güç bir fark. Unutma, utanılacak bir hatırası olan sensin, ben değilim.
Şu anda bana inansan da önemi yok artık. Çünkü ben seni affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim.
İtiraz etme. Bağırmaya da kalkma. Dinle beni.
Çıldırmışsın sen. Çık git buradan.
Gideceğim Fehiman. Kararımı verdim zaten. Her gün ölmektense bir kere ölmek daha iyi. Seni son bir defa görmek, son bir defa konuşmak istedim.
Vedat!
Yazıklar olsun sana! Aşıklarını şimdi de oğlumun odasına almaya başladın ha?
Hayır, hayır! Yemin ederim ki hayır!
Bir yılansın sen Süha! Başı ezilecek bir yılan!
Yaklaşma bana! Yaklaşma! Affedin beni! İkiniz de affedin! Vedat. Vedat'la konuşmak istiyorum. Allah'ım, affet beni Allah'ım.
Hasta sizinle konuşmak istiyor Vedat Bey.
Onunla konuşulacak bir mevzumuz yok doktor.
Ben ümitsiz bir hastanın son arzusunu söylüyorum sadece.
Yapılacak bir şey yok mu?
Maalesef. Çok az vakti var.
Vedat. Vedat. Yaklaş. Yaklaş Vedat. Kızıyordum sana Vedat. Deli gibi kıskanıyordum seni. Korkunç sırrı da mezara götürmeyi düşündüm. Ama yapamadım. O suçsuz Vedat.
Kim?
Fehiman. Deli gibi sevdiğim kadındı o. Ama elimi bile sürmedim. İnan bana.
Ya Avrupa? Otel odası?
Sadece bir tuzaktı o. Tecavüz ettiğimi sansın istedim. Senden boşanır bana gelir diye düşündüm.
Bunları anlatabilirdi bana.
Ne olduğunu anlayamadı ki. Uyku ilacı içirmiştim. Ama lekelemedim onu. Hayatını zehirledi, gene de benim olmadı.
Bir inanabilsem bunlara.
İnan, inan! İnan Vedat. Seni şu anda bile kıskanıyorum. İnan bana. Hayatını zehir etmek için hakikati söylemezdim. Ama Fehiman o kadar masum ki... yapamadım. Allah korkusu girdi içime. Karını affet demiyorum sana. Yeter ki o seni affetsin. İnşallah.
Süha! Süha! Teşekkür ederim Süha. Bana dünyamı geri verdin.
Baba! Babacığım! Babacığım!
Ne oldu yavrum?
Dadım gidiyor baba. Söyle ona gitmesin, bırakmasın bizi dadım.
O senin dadın değil yavrum. Anne.
Annem mi? Doğru mu söylüyorsun baba? Hani annem ölmüştü benim?
Ölmedi yavrum. Uzun bir masal bu. Sonra anlatırım sana. Annen o senin. Annen yavrum.
Anlamıştım zaten. Kokusundan anlamıştım annem olduğunu. Anneler çiçek gibi kokar çünkü.
Hadi yavrum, koş ona. Bırakma anneni. Bırakma bir tanem.
Ne olur bırakmayın beni.
Mecburum buna. Belki bir gün anlarsın her şeyi, hak verirsin o zaman bana.
Neden gidiyorsunuz ama? Yoksa üzüyor muyum sizi? Yoksa bıktınız mı benden?
Evet Funda. Ne de olsa öz çocuğu gibi olmuyor insanın. Benim de bir çocuğum vardı.
Biliyorum, sarı saçlı, maviş gözlü bir çocukmuş, anasının kuzusuymuş, canının içiymiş. Adı da Funda'ymış.
Funda mı?
Evet anne, Funda, senin Fundan. Anneciğim benim.
Neler söylüyorsun sen? Kim söyledi annen olduğumu?
Ben. Affet beni küçük yaramazım. İkiniz de affedin.
Babamı affetmeyecek misin anne?
Kötü bir rüya gördük Fehiman.
Sonu iyi bitecek ama.
Daha iyi bitmesi için uğurumu ver bana.
Müşterek bir uğrumuz var şimdi. Yavrumuz, Funda'mız.
Unutmak mümkün değil, yıllarca kalbimdesin. Seni çılgınca severim, söyle bana neredesin? Kalbim.